Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar. Pratik ve kolay anlatım yöntemiyle iman ve İslam derslerimize hoş geldiniz. Bugün altıncı dersimizde ahirete iman konusunu beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir ahirete iman? Ahirete imanla alakalı neler söyleyebiliriz, neler anlatabiliriz? İnşallah bu dersten sonra bu konuyla alakalı birkaç kelam edebileceğiz. Arkadaşlar aklımızda kalması için ahiret kelimesini yukarıdan aşağı doğru yazıyoruz. Arkadaşlar tüm insanlar, melekler, cinler, yani tüm canlılar öldükten sonra dirilecektir. Ahirete imanla alakalı en önemli bilmemiz gereken husus, tüm canlılar öldükten sonra dirilecektir. Tüm canlılar öldükten sonra dirilecektir. Ebedi hayata geçiş, ebedi hayata geçiş, Rabbimizin izniyle, Rabbimizin izniyle başlayacaktır. Ebedi hayata geçiş, Rabbimizin izniyle, Rabbimizin emriyle İsrafil Aleyhisselam'ın İsrafil Aleyhisselam'ın sura üflemesiyle başlayacaktır. Aslında arkadaşlar İsrafil Aleyhisselam'ın sura üflemesiyle kıyametin kopması başlayacaktır. Kıyamet koptuktan sonra hesaba çekilme, sırasıyla hesap, sual, mizan, sırat köprüsünden geçiş, cennete cehenneme girme süreçleri kıyamet koptuktan sonra başlayacaktır arkadaşlar. Bu bilgilerin tamamına inanmak, tasdik etmek ahirete imandır. Toparlayacak olursak, tüm canlılar öldükten sonra dirilecektir. Ebedi hayata geçiş, ebedi hayata geçiş Rabbimizin izniyle İsrafil Aleyhisselam'ın sure üflemesiyle başlayacaktır. İsrafil Aleyhisselam sura üflemesiyle kıyamet kopacaktır.
Hesaba çekilme, hesap, sual, mizan, sırat köprüsünden geçiş, cennet ve cehenneme girme süreçleri kıyamet koptuktan sonra başlayacaktır. Bu bilgilerin tamamına inanmak, tasdik etmek ahirete imandır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.